Son Mühür ekranlarında Sıcak Bakış programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haftayı noktalamaya doğru adım adım ilerlerken e, elbette ki ülkenin gündeminde en çok yer bulan yerel seçime dair başlıkları yine konuklarımızla değerlendirmeye devam edeceğiz. Gazeteci Ercan Pala bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, geçen de de sizinle bir araya gelmiştik. E, tam da zannediyorum ki Buğra Gökçe'nin aday adaylığına yakın bir tarihteydi. Siz demiştiniz ki yine bu stüdyoda Buğra Gökçe benim için ithal adaydır dediniz. Ee, onun hemen ardından bir, birden böyle konuya girdim ama sizin açıklamalarınızdan tabii yola çıkarak Buğra Gökçe'nin ben ithal aday değilim diye açıklamalarını okumaya başladık. Buğra Gökçe e, ithal aday olmadığını iddia ediyor. Ne dersiniz?
Şimdi ya tabii ki benim fikrim değişmedi. Yani e, bana göre ithal aday. Ya bunun Buğra Gökçe'nin kişiliğiyle bir ilgisi yok bakın.
Hı hı.
Hani o gün de söyledim. E, şimdi ömrünü e, burada geçirmiş. Burada hizmet etmiş. Burada çalışmış. E, hatta işte adaylar arasında, dokuz aday arasında mevcutta belediye başkanlığı yapmış. Hatta hala belediye başkanlığı yapan adaylar var.
Hı hı.
Aday adayları var. Milletvekili işte yapmış aday. Şimdi Buğra Gökçe bunların arasında ne kadar İzmirli?
Ben onu soruyorum diyorsunuz.
İşte yani evet, ne kadar İzmirli? Yani şimdi sekiz adayı koyalım. Onların e, geçmişine bakalım. İşte neler yapmışlar, ne kadar İzmir'de hizmet etmişler ya da İzmir için neler yapmışlar. Bakalım. Bir de Buğra Gökçe'ye bakalım. Şimdi en basit adaydan bile yarı yarıyadır. Tamam, Buğra Gökçe evet İzmir'de görev yaptı, İzmir'de e, kaldı. İşte dediği gibi hala benim e, ailem burada. İşte zannediyorum e, dediğim gibi Narlıdere'de bir ikametgah var, bir villası var. E, ben İstanbul'a sadece görev için gittim falan. Ama tamam da Ankara'dan geldi. Yani uzun yıllar Ankara'da görev yaptı. E, doğal olarak hani başkası da atıyorum diyelim Ercan Pala. Hı hı. Ercan Pala da Ankara'dan gelseydi Ercan Pala da İtalya, İtalya'daydı. Ha şu da olabilirdi. Buğra Gökçe İzmir doğumlu, İzmir'de büyümüş ama sonra gitmiş işte yirmi yılını, yirmi beş yılını başka bir şehirde geçirmiş. Başka şehirde hizmet etmiş. Sonra gelmiş, ben büyükşehire adayım çünkü ben İzmir'in sorunlarını çözerim demiş. Şimdi bana göre o da ithal aday. Yani ithal adaylık bu.
Evet, doğru. Kavramı da doğru anlatmak lazım.
Kavram, doğru kavram. Yoksa Buğra Gökçe evet adaylardan biridir. Evet onun da projeleri ve şeyi vardır. Evet o da e, iyi hizmet edebilir falan. Bunlar ayrı şeyler.
Tabii.
E, ben sadece şunu demek istiyorum. Zaten mevcutta e, şöyle bir şey olsa, e, sadece Buğra Gökçe aday adayı olsa
Hı hı.
Doğal olarak o zaman deriz ki ya bir dakika, başka aday bulamadınız mı? Hani hiç mi İzmir'de yok?
Evet.
E ama var zaten sekiz tane. Biri mevcutta hala belediye başkanı. E, yedi tane de işte dediğim gibi eski milletvekili, eski partili, eski belediye başkanı, hala mevcutta Konak gibi, Abdülbatır gibi beş dönem, yani dört dönem Nardere, bir dönem, yani şu anda en kıdemli belediye başkanı diyelim.
Evet.
yirmi beş sene neredeyse aralıksız belediye başkanlığı yapmış aday varken e siz derseniz ki hayır bunlar bilmiyor İzmir'in sorunlarını ya da İzmir, bu sorunları çözemezler, Buğra Gökçe çözebilir derseniz ben o zaman ithal aday derim.
Tam ama bunun üzerine konuşurken Buğra Gökçe tartışmasını daha da farklı bir noktaya taşı, taşıyacak isimler konuşulmaya başladı. Şimdi dedik ya burada aday mı yok? Ee, birden Muharrem İnce ismi ortaya atıldı.
O, onu Özgür Özel de açıkladı yani.
Birden Özlem Çerçioğlu ismi öne atıldı.
Ya işte o ilginç.
Hemen Taceddin Bayır'dan tepki gelmiş bu arada. Ay, aklınızdan bile geçirmeyin diye dün paylaşımını gördüm.
Evet. Şöyle o, o çok daha ilginç. O tamamen ithal olur. Evet, Özlem Çerçioğlu Aydın Belediye Başkanı zannediyorum üçüncü dönemi.
Evet.
Üçüncü dönemdir Büyükşehir'i yönetiyor. Evet, işte Topuklu Efe gibi bir lakabı var. E, ciddi bir diyelim e, oy potansiyeli var Aydın'da. Ama bakın Aydın'da. Burası İzmir. Şimdi bu gene aynı şeydir. Ya bakın benim söylemek istediğim şu. Dışarıdan gelecek her aday, bu Çerçioğlu da olsa, Burak Gökçe de olsa, işte başka biri de olsa, her aday İzmir'e hakarettir. Ya şöyle hakarettir. İzmir'in C H P örgütünde, İzmir'de C H P'liler içerisinde e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapacak bir tane layık isim yok. Biz e, gittik Aydın'dan Çerçioğlu'nu getirdik. Ya da işte İstanbul'dan Buğra Gökçe'yi getirdik. Çünkü burada yani şu dört milyonluk şehirde ve mevcutta bütün illere baktığınızda C H P açısından en çok ilçe belediyeye sahip şehirde, büyük şehirde dahil olmak üzere, yani C H P'nin işte kalesi, hani benim kabul etmediğim kalesi denilen bir yerde siz bir tane adam veya kadın fark etmiyor, e, bulamıyorsunuz. Hayır diyorsunuz. Bunların hiçbiri layık değil bu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Ben şimdi Çerçioğlu'nu getiriyorum Aydın'dan. Yani çok absürt. Bakın absürt diyorum. Yani normal bir e, falan e, yani değil, çok absürt bir e, şey, iddia. Ha ben bunların hala başka nedenlerle hani pazarlık unsurunun e, farklı. Şimdi bir de arka taraflar var ya siyasetin. O aralıklarda e, başka nedenlerle hani e, olduğunu düşünüyorum ama e, ihtimal vermiyorum çünkü intihar olur. Yani C H P açısından E, intihar olur şöyle, yani bir tane saatli bombayı İzmir'e koyarlar. İşte bu isim kim olursa olsun. Ha bu seçimi hani alabilirler de alamayabilirler de. Yani risk ederler.
Hı.
Zaten zor bir seçim. iki bin on dokuza göre iki bin yirmi üç zor bir seçim. Çünkü İYİ Parti'nin adayı var. Ee, doğal olarak geçen dönem, yani İYİ Parti'nin şöyle diyelim yüzde yedi ile yüzde on arasında bir oy ol, hani olduğunu düşünsek ve bunun yani al, gene e, alınacağını düşünsek, e, doğal olarak sizin geçen seçim aldığınız oy oranından yüzde yedi, yüzde on daha aşağıda zaten başlıyorsunuz. E bu da e, kime yarayacak? Rakibinize.
Hı hı.
Yani sizin fark attığınız AK Parti'nin e, adayına yarayacak. İnsanlar şimdi bakın, bırakın her şeyi, C H P'liliği de bırakın. Ben İzmirliyim. Ben şimdi diyorum ki, düşünüyorum adaylar arasında bir tane işte ya diyorum şu olursa rahat oy veririm, bu olursa düşünürüm falan diye. İzmirli vatandaş olarak düşünüyorum. Sonra Çerçioğlu. E diyorum bu Aydın Belediye Başkanı değil miydi? Böyle bir şey yok e, Türk siyasetinde. Yani başka bir ilin başkanı çok başarılı oldu diye başka bir ile e, aday gösterilmesi diye bir şey yok. Ya bunu yaparlarsa yani diyorum ya, yani intihar olur artı saatli bomba olur.
İntihar olur. Evet.
Ha Çerçioğlu ile ilgili de şöyle bir şey var. Ee, şimdi siz de söylediniz, e, işte dün parti meclisinden çıktı dört tane büyük şehirle e, iki yüz yirmi yedi tane ilçeye, altı tane il, e, bir de iki yüz yirmi yedi tane zannediyorum ilçe e, açıklandı.
Seçim bölgesinde, evet.
Şimdi bunlar zaten bilinendi. İşte İstanbul, İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Evet, evet.
Şimdi
Tanju Özcan'ı bekliyor muydunuz bu arada Bolu için? O da tartışmalı bir isimdi ya.
yani Tanju, şimdi Tanju Özcan e, yani tartışmalı bir isim ama onun daha çok fervi çıkışları ya da işte daha önceki yönetimle, yani Kılıçdaroğlu yönetimle olan şeyleri vardı ama affedildi, geri döndü.
Evet.
Artık yine parti üyesi. E, Tanju Özcan'ın kendi, işte yerel seçimde e, kimlikler de önemli. Yani sadece parti e, tamam önemli ama kimlikler de önemli. E, Tanju Özcan'ın da bir şekilde bir karşılığı var Bolu'da.